Silahlı Terör Örgütü Üyeliği Yargılamaları isimli raporumun takdimini yapmak üzere karşınızdayım. Darbenin ardından devletimiz kendi varlığını ve demokrasimizi koruma sorumluluğuyla darbe girişimini gerçekleştiren FETÖ ile etkin şekilde mücadele etmeyi amaçlamış ve olağanüstü hal ilan etmiştir. Bu açıdan zorunlu olarak ilan edilen ohal sürecinde ise tekrar hukuka dönülmesi için gereken normalleşme adımları atılmamış, tam aksine bir yönelim ile hukuk devleti ilkelerinden olabildiğince uzaklaşılmıştır. Siyasi nefretle yargı üzerinde oluşturulan baskı nedeniyle hukuk devletine verilen en ciddi zararlardan birisi kuşkusuz ceza yargılamalarında yaşanmıştır. Adalet Bakanlığı'nın yayımladığı adalet istatistiklerine göre Cumhuriyet Başsavcılıklarınca 2016-2020 yılları arasında silahlı terör örgütü üyeliği suçundan en az 1.576.566 soruşturma başlatılmıştır. 1,5 milyondan fazla insandan bahsediyorum. Bir Kayseri'den, bir Manisa'dan, bir Samsun'dan daha fazla bir nüfustan bahsediyorum. Değerli arkadaşlar, gerçekten bu sayıları özellikle tekrar ediyorum ki çünkü kamuoyu yeterince olan biteni idrak etmiş durumda olmadığına inanıyorum. 1,5 milyondan fazla terörist olasılığı. 1.576.000 insanı aileleriyle birlikte hesap edelim. 5 kişilik çekirdek aileyi baz alalım. Bu soruşturmalardan etkilenen insan sayısı neredeyse 8 milyon ediyor. Doğrudan etkilenen insan sayısı neredeyse 8 milyon ediyor. Bakın bu sayıları bir mukayese edelim. Hırvatistan, Danimarka, Norveç, Finlandiya gibi ülkeleri geçtim. Komşumuz Bulgaristan'ın nüfusundan çok daha fazla bir kitle bizde terör örgütü üyeliği soruşturmalarının doğrudan etkisi altına alınmıştır.
Bu akıl tutulmasını, her türlü aklı selimi aşan bu deliliği bir ülke ne kadar kaldırabilir? Komşusu açken tok yatan bizden değildir medeniyetine mensup olduğumuzu iddia ederiz. Peki komşusu bu zulümlere maruz kalırken oralı olmamayı ne kadar sürdürebiliriz? Bakın bu soruşturmalar halen devam etmektedir. Yüzlerce iddianame ve bir o kadar mahkeme kararı okumuş birisi olarak açık ve net bir biçimde bu dosyaların çok büyük bir ekseriyetinin kesinlikle boş olduğunu, legal faaliyetleri hukuksuz bir biçimde suç olarak tanımladığını, ne masumiyet karinesinin ne de adil yargılanma hakkının dikkate alınmadığını iddia ediyorum. Ve aslında bu yargılamaların altına imza atan hukukçuların tamamı da bu gerçeği biliyorlar. Hatta ve hatta bu yargılamalara göz yuman, bu yargılamalara alkış tutan siyasetçilerin çok büyük bir bölümü de burada gerçekleşen felaketin farkındalar. Bakın şöyle bir düz hesap yapayım size. Doğrudan darbe teşebbüsüne katılmakla yargılanan insan sayısı ülkemizde 10.000 kişiyi geçmiyor. 9.000 civarında. Mahkumiyet oranı bile bu yargılamalarda %50'yi geçmiyor arkadaşlar. Bakın 10.000 kişi, maksimum 10.000 kişi darbe teşebbüsü çerçevesinde yargılanıyor. Ama mahkumiyet kararı alanların oranı yarıyı geçmiyor, 5.000'i geçmiyor. Burada bile, yani darbe teşebbüsüyle doğrudan yargılanan insanlarda bile mahkumiyet oranı %50 civarındayken, yani sadece 5.000 insanı ihtiva ederken ve ayrıca örgütün mahrem yapısına diyelim ki taş çatlasın 5.000 kişi daha vardı, eder toplamı 10.000 insan. Daha fazla olması mümkün değil. Peki deminki sayıyı aklınıza getirin. Bir tarafta 1.576.000 insan, diğer tarafta 10.000 kişi. Kaldı ki bu 10.000 kişinin darbe teşebbüsü dışında kalan kesimindekilerin çok büyük bir bölümü de en fazla suç örgütü üyeliğinden soruşturmaya tabi tutulabilirdi. Kesinlikle terör örgütü üyeliğinden yargılanması söz konusu olmazdı eğer hukuk kuralları içerisinde hareket edilmiş olsaydı. Peki 10 bin, 1,5 milyonun yüzde kaçı eder arkadaşlar? Bakın %1'i bile etmez. %1'i bile etmiyor. Bu sayıları verip yorumluyorum ki nasıl büyük bir saçmalık ile ülke olarak karşı karşıya olduğumuz anlaşılsın.
Züccaciye dükkanına giren fil edasıyla hareket edenler topluma FETÖ ile etkin mücadele ettiklerini göstermek istiyorlar ama doğrusunu söylemek gerekirse aslında tam tersine hizmet ediyorlar. FETÖ ile mücadele ancak hukuk zemininde kalarak, adaletli sağlayarak ve insanları mücadele esaslarına ve yöntemlerine ikna ederek olur. Fethullah Gülen yapısının geçmişte uyguladığı metotları daha da profesyonelleştirip ülkeye egemen kılarak ve ülkeyi bir korku cumhuriyetine dönüştürerek değil. Bu nedenle artık hukuka dönülmesi ve haksız şekilde yargılanan kişiler hakkında çözüm yolları geliştirilmesi hukuki ve vicdani bir zorunluluk teşkil etmektedir. Bu rapor bu maksatla ele alınmıştır. Bir hukukçu olarak kaleme aldığım raporumda silahlı terör örgütü üyeliği yargılamalarında belirlenen kriterlerin mevzuatımıza Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay'ın geçmiş içtihatları yanında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ışığında değerlendirdim. Bu rapor Türkiye'nin hukuk devleti çizgisine dönebilmesi ve yaşanan hak ihlallerinin giderilebilmesi için durum tespiti ve tarafımın kamuoyuna açık çağrısıdır. Kıymetli vatandaşlarımız, mevzuatımıza göre bir kişinin terör örgütü üyesi olarak yargılanabilmesi için ancak o kişinin terör örgütünün terör örgütü vasfı bilinci içinde örgüte destek olması ile mümkündür. Yani kişi örgütün terör örgütü olduğunu bilecek ve bu bilinçle örgütün amaç ve hedeflerini benimseyerek ve bu hedefler doğrultusunda suç işlemek ve ya işlenen suçları şu veya bu fiillerle desteklemek üzere emir komuta zincirine dahil olması gerekir. Aksi takdirde bir kişinin bırakın kovuşturmaya tabi olması, soruşturmaya bile tabi olması aslında gayri hukukidir. Soruyorum, sokaktaki 1,5 milyondan fazla vatandaşa sen bu örgütün terör örgütü olduğunu bilmeliydin muamelesi yapan yargının kendisi 15 Temmuz darbe teşebbüsü öncesinde üzerine düşeni yapmış mıdır?
Devleti yönetenlerin şerrinden korkarak heyecanla gelen geçeni terör örgütü soruşturmasına tabi tutan savcılar o zaman neredeymiş Allah aşkına? Peki yargıya yönelik baskı ile bu zulme sebep olan yürütme mensupları neden üzerine düşeni 15 Temmuz darbe teşebbüsü öncesinde yapmamışlar? Neden beklemişler? Devletin en üst mercilerinin sözde bilmediğini sokaktaki vatandaş neden bilmesi gerekiyormuş? Bunun izahatı gerekmez mi? Bu sorulara toplum nezdinde sözde verdiğiniz mücadelenin inandırıcılığı için ortaya konulması gerekmez mi? Bakın, yürütmenin bir birimi olan Milli Güvenlik Kurulu darbe teşebbüsünden sadece ve sadece 50 gün önce, yani 26 Mayıs 2016 tarihinde Fethullah Gülen yapılanması ile ilgili terör örgütü tanımını kullanıyor. Daha öncesinde yok. Bakın 50 gün önce yürütmenin bir kolu bunu yapıyor. Paralel devlet yapılanması terör örgütü şeklinde açıklama yapıyor. Ayrıca bilindiği üzere bu örgüt darbe teşebbüsüne kadar açıkça cebir ve şiddete de başvurmamış ve silahlı terör eyleminde de bulunmamıştır. Böyle bir iddia da yok zaten. Yargı ise, bakın yürütmeyi anlattım. Peki yargının durumu ne? Yargı ise bu örgütün silahlı bir terör örgütü olduğunu ilk kez bir mahkeme kararında darbe teşebbüsünden sadece 29 gün önce, yani 16 Haziran 2016 tarihinde kabul etmiştir. Bu tarihte Erzincan Ağır Ceza Mahkemesi FETÖ PDY'nin devletin hiyerarşik yapısı dışında özellikle yargı ve emniyet birimleri ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nde örgütlenmesi nedeniyle yapılanmanın silahlı bir terör örgütü olduğunu kabul etmiştir. O tarih itibariyle daha kesinleşmiş bir karar da yok. Yani netice itibariyle hem yargı hem yürütme bu örgütün terör örgütü olduğuna darbeden yaklaşık 1-1,5 ay önce ancak kanaat getirebilmişken, daha öncesinde bu örgütün legal faaliyetleriyle irtibatı olmuş kişileri sadece ve sadece yakıştırmalar üzerinden terör örgütü üyeliğiyle suçlaması, bırakın hukuku, akılla, mantıkla izah edilebilir hiçbir tarafı kesinlikle yok. Saygıdeğer vatandaşlarımız, FETÖ soruşturması geçiren kişilerin büyük bir çoğunluğu bu örgüte dini saiklerle girmiş ve dini saiklerle hareket ettiklerini ortaya koyan faaliyetlerde bulunmuşlardır.
Örgütün dini cemaat olarak bilindiği ve bu şekilde görüldüğü ve devletin en tepesi tarafından, hatta kuşatıcı bir biçimde neredeyse tüm milletvekilleri ve bakanlar tarafından desteklendiği bir dönemde insanların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ve müfredatı kontrol altında olan özel okullarda öğretmenlik yapması ya da çocuklarını bu okullara gönderip bu okullarda okutması kesinlikle suç değildir. Örgütün öğrenci evlerinde veya yurtlarında kalınması, okullarına veya dershanelerine gidilmesi, gazetelerine abone olunması ya da kermeslerde yardım toplanması kesinlikle ve kesinlikle suç teşkil etmemektedir. Bu fiiller temel anayasal hakların kullanılmasından ibarettir ve bu fiillerin silahlı terör örgütü üyeliği suçu bağlamında soruşturma kapsamında dahi değerlendirilmesi kesinlikle gayri hukukidir. Aksi takdirde şu soruyu sormalıyız ve bu sürecin sorumluları buna cevap vermeli. Neden bu kurumlar terör örgütünün unsurları? Neden kapatmadınız? Madem bu kurumlar terör örgütünün unsurları, madem bu yapılar terör örgütünün şubeleri, neden kapatmadınız da vatandaşımızı adeta tuzağa ittiniz? Aynı şekilde MASAK ve BDDK tarafından para giriş ve çıkışları ile bilançoları kontrol altında olan ve yasal olarak faaliyette bulunan Bank Asya'ya belirli tarihlerde para yatırmak da suç olamaz. Hesap hareketleri bağlamında ceza sorumluluğu doğabilmesi için söz konusu bankadaki hesap hareketlerine konu edilen paraların suçtan kaynaklanmış olması yahut da meşru bir yolla elde edilmiş olsa bile söz konusu paralarla somut bir suçun finanse edilmesi gerekir. Ve bu kişiler de bunun bilinciyle ve bu kasıtla bu paraları oraya yatırmış olması gerekir. Yani bir suçun işlenmesine, doğrudan somut bir suçun işlenmesine katkı sağlamak amacıyla bu para transferlerinin yapılması halinde ancak ceza sorumluluğu tartışılabilir. Aksi durumda ceza kanunumuza göre bu eylemler suç teşkil etmez. Benzer şekilde ByLock haberleşme programını kullanma eylemini silahlı terör örgütü üyeliği suçunun oluşması için belirleyici delil kabul eden Yargıtay ve hatta maalesef Anayasa Mahkemesi göz göre göre suçun maddi ve manevi unsurlarını yok saymıştır. Oysa bu haberleşmenin içeriği tespit edilmeliydi. Bu içeriklerin terör örgütüyle ilgisi ve kişinin dahli ortaya konulması ve örgüt bağlamında bunların değerlendirilmesi gerekliydi.
Aksi durumda, bakın, aksi durumda madem ByLock üzerinden herhangi bir yazışma, kişinin ailevi meseleleriyle ilgili ailesiyle yazışması, kişinin veyahut da o zaman cemaat yapısı olarak bilinen cemaat yapısı içerisinde öğrenci evlerinin meselelerini, bildik sıradan konuları konuşmaları suç teşkil edecekse, yani örgütün kullandığı bir haberleşme programı olduğu için ve buna dahil olunduğu suç teşkil edecekse, o zaman o dönemde Fethullah Gülen veya örgütün diğer yöneticileriyle zamanında görüşen herkesin görüşmenin içeriğini dikkate alınmaksızın terör örgütü üyeliğinden yargılamak gerekmez miydi? Madem böyle, o dönemde Fethullah Gülen'le görüşen bütün siyasilerin terör örgütü üyeliğinden yargılaması gerekirdi. Neden yapılmıyor? İçerikleri tespit edilmediği sürece kişinin örgüt hiyerarşisine dahil olduğunun, örgütle canlı, geçişken ve etkin organik bağ kurduğunun göstergesi kesinlikle olamaz. Burada özellikle suçun manevi unsuru, yani kastın değerlendirme dışı bırakılması çok çok önemli bir husustur. Raporumda bunlara ayrıntılı olarak değindim. Ayrıntılı bir biçimde sayısız mahkeme kararının analizini yaptım. Ayrıntılı bir biçimde Yargıtay kararlarının neden hukukun temel ilkelerinin dışında olduğunu, Anayasa Mahkemesi'nde zaman zaman ülkedeki bu gerilim ve üzerindeki siyasi baskının neticesinde maalesef bu siyasi baskıya tabi olan bir tutum içerisinde çoğunlukla kendi geçmişteki ilkelerine aykırı karar verdiğini izah ettim. Bakın, manevi unsur. Bir suçun bir kere olabilmesi için kişi o suçu bilerek ve isteyerek gerçekleştirme çabasında olması lazım. Yani ne yaptığını bilmesi lazım ve onu istemesi lazım. Buna suçun manevi unsuru diyoruz. Ve terör suçlarının şöyle bir özelliği var. Terör suçlarında Yargıtay içtihatları bir adım daha ileriye giderek failin özel kastının, yani terör örgütü amacına hizmet etme noktasında suç işleme amacının olması gerektiğini tespit etmiştir. Yargıtay bunu kendi kararlarında ortaya koymuş. Ama maalesef bu meselede bunların tamamını göz ardı ediyor. Suçun manevi unsurunu tamamıyla bütün kararlarda göz ardı ediyor. Kişinin örgüte bilerek ve isteyerek örgütün bu amacı doğrultusunda katılması, katıldığı örgütün niteliğini ve amaçlarını bilmesi ve istemesi hususunu Yargıtay ve bizim üst mahkeme kararlarımızın tamamı yok sayıyor.
Ve bu durumda bu sebepten dolayı bu şekilde oluşuyor. Bakın başka bir konu daha var. Suç olmayan faaliyetlerin birleştirilmesinden de suç doğmaz. Hani garip bir liste var ya, bilmem 8 kriter, 10 kriter falan, bunlar bir araya gelirse o zaman şöyle olur, böyle olur. Bunların bir araya gelmesinden en fazla iddia edilebilecek husus, o zaman cemaat diye kabul edilen yapıya mensubiyetin delaleti olabilir en fazla. Bunun ötesinde terör örgütü üyeliğine kesinlikle bu durum delalet teşkil etmez. Ve bu farklı farklı legal faaliyetlerin birleşiminden de suç doğmaz. Bu yaklaşımlar hukukun temel kurallarını tamamıyla göz ardı etmektedir. Aziz milletim, peki terör örgütü yargılamaları neden birer hukuk garabetine dönmüştür? Çünkü yargılamaların ekseriyetinde suç teşkil eden bir fiil ve kasıt üzerinden değil, failin mensubiyeti üzerinden yakıştırmalarla hüküm verilmiştir. Bu garabete iktidarın yargı üzerinde kurduğu korku iklimi neden olmuştur. Yargıtay tamamen mevzuata ve kendi geçmişteki içtihatlarına aykırı şekilde maddi ve manevi unsurlarla ilgili kriterleri göz ardı etmiştir. Bu kriterlere dayanan birinci derece mahkemeleri de Yargıtay'a aykırı karar vermemek adına ve sorumluluk da üstlenmemek adına yanlışlıklara ve adaletsizliklere imza atmıştır. Birçok mahkeme mensubunun, üyesinin, yargıcın bu kararlara katılmadığı durumda Anadolu'nun farklı farklı yerlerine sürüldüğünü bizzat biliyorum. Hukukun üstünlüğünün, yargının bağımsızlığının ne kadar geçerli olduğunu zaten bu durumlarda da net olarak görebilirsiniz. Bu nedenle bugün yargı, Yargıtay ve kısmen Anayasa Mahkemesi kişilerin bireysel fiilleri ve suç işleme kasıtları üzerinden değil, mensup oldukları gruba göre kararlarını vermektedir. Değerli vatandaşlarımız, sonuç olarak yaşanan adaletsizlikler karşısında siyasetçilerin, hukukçuların ve kamuoyunun büyük bir kısmı aman FETÖ etiketi bana da yapıştırılmasın endişesi veya umursamazlıktan görmese de duymasa da bu yargılamaların toplumda etkisi çok uzun yıllar sürecek ve gelecek nesillere aktarılan travmalar daha da derinleşecektir. Bu yüzden raporumda herkesi adaleti konuşmaya davet ediyorum. Silahlı terör örgütü üyeliği yargılamalarındaki adaletsizliklere son vermeye davet ediyorum.
Artık hiç kimsenin ya da grubun düşünceleri sebebiyle peşinen suçlu ilan edilmediği, ceza hukukunun temel ilkelerinin ve adil yargılanma hakkının esas alındığı bir hukuk devleti çizgisine geri dönme zamanı çoktan gelmiş ve geçmektedir. Bu minvalde yapılması gerekenler bunlardır, şunlardır. 1. Fethullah Gülen örgütünün terörle mücadele kanunu kapsamındaki amaçlarına ulaşması için faaliyet gösteren üyeleri elbette silahlı terör örgütü üyeliğinden sorumlu tutulmalıdır. 2. Fethullah Gülen yapılanmasının silahlı terör örgütü niteliğini bilmeyen ve bu kapsamda da silahlı terör örgütüne üye olma kastı olmayan kişiler silahlı terör örgütü üyeliğinden kesinlikle yargılanamazlar. Bu kişilerden sınav sorularının çalınması, devlet kadrolarına haksız şekilde yerleşilmesi, yargı kararlarının etkilenmesi, vergi denetimlerinin art niyetli yapılması, hukuksuz dinlemeler, şantaj, tehdit gibi Türk Ceza Kanunu'ndaki suç, Türk Ceza Kanunu'ndaki terör suçu sayılmayan suçların işlenişine katılmış olanlar örgüt hiyerarşisi içerisindeki yerlerini ve yargılamalar sırasında ortaya çıkarılan kast ve saiklerine göre suç örgütü üyeliğinden cezalandırılmalılar. Bunlara karşılık FETÖ'nün silahlı terör örgütü niteliğini bilmeyen ve bu kapsamda da silahlı terör örgütüne üye olma kastı olmayan, Türk Ceza Kanunu'ndaki herhangi bir suçu işlememiş kişiler ise örgüt hiyerarşisi içerisindeki yerlerine ve yargılamalar sırasında ortaya çıkarılan kast ve saiklerine göre beraat ettirilmelidir. Bu anlamda da yargılamaların neredeyse tamamı tamamıyla hukuk dışında cereyan etmiştir. Bunu açık ve net olarak ifade ediyorum. Türkiye'de yaşanan hukuksuzluklardan ve adaletsizliklerden tüm toplumun sorumlu olduğu, millet olarak hepimizin sorumlu olduğu unutulmamalıdır. Ve ülkemize adaletin gelmesi için hepimizin bu adaletsizliklere ses çıkarması ve bu adaletsizlikleri açık ve net bir biçimde adaletin tarafında ses çıkararak, adaletin tarafında yer tutarak bu hukuksuzlukları reddetmesi gerekir. Hepinize iyi günler diliyorum.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Raporunuzu siyasi partilerin genel başkanları, yüksek yargı organlarının başkanları ve bazı sivil toplum kuruluşlarının başkanlarına da gönderecek misiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir soru. Raporumuzu gerçekten fazlasıyla bastırdık ve dün itibariyle tüm üst düzey yargı mensuplarına, tüm siyasi parti genel başkanlarına, bu siyasi partilerin hukuk ve adalet politikalarından sorumlu, güvenlik politikalarından sorumlu tüm temsilcilerine, sivil toplum kuruluşları temsilcilerine ve basın mensuplarına tamamına gönderdik. Matbu olarak gönderdik. Ve gerçekten Bunun ne kadar önemli bir durum olduğunu, bu hukuksuzluk aşılmadan Türkiye'nin hukuka dönmesinin imkansız olduğunu, FETÖ ve benzeri terör örgütleriyle mücadelenin de sağlıklı zemine oturtulmazsa, hukuk içerisine çekilmediği takdirde bu hukuksuzlukların o örgütleri aslında daha da güçlendirdiğini idrak etmek gerekiyor, kavramak gerekiyor. Ve her şartta bu mücadelenin sağlıklı bir biçimde yürütülmesine <clears throat> destek vermek gerekiyor. Ne yaparsa yapınız yapın ama hiçbir zaman hukuk devleti çizgisi dışına çıkamazsınız. Bakın yürütmenin öyle bir yetkisi yok. Yürütme hukuk dışına çıkamaz. Niye? Millet ona hukuk içerisinde görev yapma yetkisi vermiştir. Bunun dışında bunlara başka bir yetki verilmemiştir. Bunu kim kontrol edecek? İşte yürüyen demokrasilerde dördüncü kuvvet olarak kabul ettiğimiz medya kontrol edecek. Medya takip edecek. Propaganda edasıyla bunları göz ardı ederek aman benim başıma da bir şey gelmesin, aman iktidarı kızdırmayalım, aman maaşımdan, imkanlarımdan olurum şeklinde düşünen maalesef insanlar da var. Ve bunların da bakın yarın öbürsü gün bu durumlarla yüzleşecekler. Bu iktidar değişecek. Bunun başka yolu yok. İlk seçimlerde bu iktidar değişecek. Ve ülke tekrar hukuka dönecek. Ve ülke tekrar hukuka döndüğü zaman insanlar bu meselelerle ilgili sustuklarına yüzleşmek durumundalar. Ve bu yüzleşme neticesinde de ne kadar büyük hukuksuzluklara, zalimliklere ses çıkarmadıklarıyla hesaplaşmak durumundalar. Dolayısıyla kimsenin duymadım, görmedim, haberim yok demesini istemiyorum. O sebepten dolayı başta Türkiye Büyük Millet Meclisi mensuplarına, milletvekillerine ve tüm sivil toplum kuruluşlarına, insan hakları örgütlerine, basın mensuplarına, yargı camiasına bu kararların altına imza atan özellikle Yargıtay Ceza Dairelerinin üyelerine bu raporu gönderdim. Anayasa Mahkemesi üyelerinin tamamına gönderdim. İnşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum.